Çeto.
Tamam.
Direkt şuraya in.
Marked a location.
Yapma gözünü seveyim ya. Bir kere duvara çakıldık alt tarafı.
Aa. Olabilir aynen.
Aha girdiler.
Aynen.
Bir tane çektim.
Silah yok, silah yok, silah yok, silah yok. Kahretsin. Loot'un gelin gelin, silah yok, silah yok.
Hayır. Bulamadım mı hala?
M200 buldum.
Oo, silah kralını bulmuşum. Ölüyordum lan az daha. Abi şu medkit bulmuş.
Nerede lan bunlar?
Ben şunu bir döneyim. Dur. Uzağım. Can dönüyorum. Tamam mı? Hayır.
O üstünde adam da silah yok.
Aldım onu ben.
Hala var ses.
Çatı çatı en tepede o. Atlamamış korkusundan. Bu böyle bekliyor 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 böyleleri. En sonunda salıyor kendini aşağıya. Adam burada galiba. Dur bakayım.
Biri baygın.
Oho!
Burada baydım ben.
Ulan atlamışlar, içeri girmişler. İkisini de çektim. Tamam, sıkıntı yok.
Bir tane de yukarıda var. Aldım ben. Baydım.
O bunlardan ayrıymış o zaman.
Leşi gelir. Sen aldın mı ikisini de?
Aldım. Arkaladım onları. Bir ses daha var dışarıda.
Ses.
Girmiş.
Gelen var, gel gel. Sürünüyor. Önümde.
Dışarıda mı? Aa, burada burada.
O bilemiyor.
Ulan senin ben var ya. Ağzına sıçtım şerefsizi.
Skobu var mı onun?
Bakayım. Yok. Aa, adam var şurada, gördüm.
Aynen.
Lan o ne ya, ne oldu?
Nerede o tam?
Şu tarafta.
Enemies ahead.
Yukarı çıkıyor. Gel abi gidelim.
Enemies ahead.
Aynen. Basabiliriz. Araç geliyor.
Nerede?
Çetin tam arkamızda. Dur istiyorsan aynen.
Ay.
Uzakta var yalnız Çetin. Sisle burayı. Sisin varsa sisle.
Bir dakika.
Yok bende sis.
Sisleyeceğim. Evde mi onlar? Ya bu şeyler çalışmıyor, sinir oldum ya.
Avuk var.
Bu bomba şeyleri, tuşları çalışmıyor.
Avuk var. Evde galiba. Görüntü alamıyorum.
Bir daha baksın. Bak bir daha. Baktın şu anda, hadi.
Ha, az önce ama.
Gel abi açılı çakalım kafayı.
Çıkmış olabilir. Aynen. Can fullleyelim.
Orada hala orada.
Aynen çık. Orada gene. Kanet oynarız artık istersen.
Aa smoke'lam yok, smoke değilmiş lan o. Oynarız da göstermiyorlar ki. Şerefsizler. Şu garajın arkasına çakacağım kafayı.
Aynı evde, aynı evde. Çeto öbür uca bakıyordu.
Bu var ya tek başına abi. Tek olmasa bu kadar korkarak oynamaz bu. Gel yaklaşalım ya.
Dur ben gideyim.
Burada. Ateş ettiğin hayatını kaybettin. Lan. Trene mi binmiş? Kaçtı abi herif ya.
Ha.
Lan herif bildiğin ölümün ucundan kaçtı ya. O treni takip etsek abi.
İnerken sıkıyor bir de.
Çok...
Gidelim. <laughs>
Durağı nerede onun? Dur bakayım lan. Şimdi nane yemedin mi sen?
Düz git. Yolu takip et. Yolu takip et. Aynen.
Şimdi nane yemedin mi sen?
Çocuk <laughs> yine sıkıyor giderken sana.
Oo, tren hızlı abi. Kayboldu. Tren.
Sen yolu takip et. Burada bir yerlerde
Burada mı? Aa burada burada. Namussuz vicdansız.
Ne oldu lan? Ha?
Kaçamadı.
Ulan.
<laughs>
Adam Çetin karşıda.
Marked a location.
Hiç şey bulamadım lan. Scope bulamadım ya.
Yok mu hala da? Dur şuna da bakalım.
Ha 4 buldum lan. Dur.
Abi daha 20 kişi var, 11 leş var bende.
Güzel, 5'te bende var.
Oo güzel.
Şimdi şu şeye gideceğiz. School'un olduğu yere. Ne gitmiyor lan bu araba?
Durmasa. Drop şu tarafta.
Abi otomatik pilot alıp koltuk değiştirebiliyor mu acaba?
Değiştirir herhalde. Yok.
Döndü. Aha, yemin olsun gidiyor abi.
Silah ateş edebiliyor mu?
Eder, dur bakayım deneyeceğim.
Tamam.
<laughs> Çok iyi ya. <laughs> Kendi gidiyor.
Dur ben de arkaya geçeyim. Aha. Geçmedi lan.
Nereye gidiyor bu araba? İşaret var ya arkada, oraya gidiyor.
Bilmiyorum.
Dur. Aldım onu. Drop ne taraftaydı ya? Nereye geldik biz? Heh. Lan be. Otomatik pilotu al abi, haritanın içerisinde gez. İşaretle gitsin. Acaba şey yapıyor mu? Koltuk değil. Aa, adam var.
Lan oğlum ne yapıyorsun ya?
Ay. <laughs>
Ödümüzü bokumuza karıştırdın be.
Kafası gözüktü son anda ya. Çok korktum.
Yürü gidelim Çeto.
Gidelim abi. Dur bakayım. Abi mouse'um dönmüyor.
Bin. Ha komple dönmüyor.
Mouse dönmüyor.
Hala mı?
Evet, dönmüyor. Sen alana gir de bir sıkıntı var bu işte.
Allah Allah. Fiş sok çıkar bir istiyorsun. Dönüyor mu?
Dönmüyor.
Oğlum daha dönmezse bitti demektir her şey. Çeto.
Mouse dönmüyor. Şunu bir söküp çıkaracağım.
Allah. Oğlum arabayı itelemek için yapmıyorsun değil mi?
Hayır abi, vallahi dönmüyor.
<laughs> Kullanırız, sıkıntı yok yani.
Abi dur dur abi dur.
Aha önümüzde.
Aa!
Duracağım oğlum, duracağım, korkma dur.
Dönmüyor.
Sıçtık. Hem de çok. Aha araç.
Eyvah. Dönmüyor. Dönmüyor.
Oğlum bu adam sessizce nasıl geldi? Hiç ses kasılmıyor artık Çeto ya.
Arabayla yanaştıysa yine.
Çeto önümüzde adamlar var.
Şerefsizim dönmüyor ya. Hay ağzına sıçayım.
Adamı vurdular ya la.
Yedik. Abi.
Çık yap şey.
Bir şey diyeyim mi? Ben bir gir çık yapıyorum ya.
Ha. Yap. Burası.
Çeto geldin mi?
Ha aha oldu.
Kayıtı açtın mı?
Vallahi oldu.
Geldin mi?
Oldu oldu oldu.
Kayıt açtın mı?
Açık. Kayıt yapacak ki zaten.
Abi tepede var. Bir de fabrikada var. Alan yapmamız lazım.
Tepede var ve fabrikada var. Alana gerek.
Gitmiş de olabilir onlar tepedekiler. Ben hiç ses etmedim bilerek.
Tamam.
Sen AFK'sın diye. Ama fabrikadaki adam vardı. Kastı galiba.
Evet.
Fabrikada motor var bir tane.
Gördüm.
Araç.
Oh!
Oğlum bu Tesla'lar çok tehlikeli ya. Çeto
Çok sessiz. <laughs>
çok sessiz ya. Bak var ya haritaya bakman lazım. Başka çaresi yok. Nerede?
İçeriye atıyorum kafayı ben.
Ha buradan
Aha!
aha. Helal.
Adamlar ne olduğunu şaşırdı.
Helal.
Biz şunu alalım abi. Bu daha iyi. Pek lazım olacağını sanmıyorum ama.
Abi Tesla Çetin.
He?
Adamlar öldü. Tesla'yı alalım ya.
Öyle mi diyorsun?
Abi şeytan gibi araba ya. Vallahi bak.
<laughs>
Adamlar motorda sıkamadı ki. Drop düşüyor buraya.
Normal araba olsaydı. Burası boş değil mi?
Canı bırakırlardı herhalde. Aa patlatmışlar Tesla'nın birini.
O ne lan? Tren.
Yanıyor patlak Tesla.
Abi burada.
Adam burada.
Çatıda zannettim ya.
Bomba yok ki.
Benim var galiba. Ama nerede bu adam? Çatıda.
Çatı çatı çatı.
Gördüm. Abi çek, gir gir içeri gir. KNT sıkıyor. Onu aldım.
Çatı bitti mi?
Çatı bitti.
Uzak var değil mi?
Evet.
Güzel, çok güzel. Burası, aha kulağımı sıyırdı.
Eğil kalk yapıyorum sürekli, vuramıyor. <laughs>
Info var mı?
Yok, görmedim. Ay vurdu. Onun ağzına sıçacağım şimdi.
Aha vurdu. Lan nereden vuruyor ya? Allah Allah, çıldıracağım şimdi. Çetin, şurada da var bak. Çok gösterme.
Orada olamaz. Orası alan dışı kaldı artık.
Döverim.
Abi biri tam önümde bir yerden.
Aa tek o uzak kaldı.
Aynen aldı onu da.
Uzak kaldı Çetin. Nerede bu eleman ya?
Neredesin sen?
Bu eleman.
Tabii aa geliyor arabayla.
Info. Gördüm.
Çok yedi. Nerede lan o araba?
Nerede o?
Lan araba nereye gitti? Ha burada.
Helal.
Güzel.